Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Melon Playground, ay, Pepol Playground oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, ben normalde Melon Playground çekerdim arkadaşlar. Pepol Playground değil. Bugün Pepol Playground çekesim geldi. O zaman daha başlayalım. Böyle gör. Playground böyle olur zaten. Bir tane onu havaya attık diyelim. Onu havaya attık. Ölüyor yani arkadaşlar yani. Bu kadar hassas bir şey. Gördüğünüz gibi Pepol Playground oynuyoruz. Siz de lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yakınlaşma yok galiba burada. Melon Playground'da yakınlaşma vardı. Şimdi çıkalım. Tamam. Delete. Şimdi arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi size bütün karakterleri, bütün olan eşyaları göstereceğim. Burada şu karakterimiz var. Burada da bu karakterimiz var. Batman. Bunlar arkadaşlar Melon Playground'da yok. Pepol Playground birazcık güzel. Melon Playground yani daha iyi arkadaşlar Pepol Playground'da. Ama o Joker var. Pepol Playground çok güzelmiş. Şurada bütün gördüğünüz karakterleri koyacağım. Hepsini koyacağım. Allah'ım, nerede, ne oluyor lan? Bir dakika. Bismillah. Bu ses neydi? Gördüğünüz gibi bütün her şeyi koydum arkadaşlar ikisini. Tabii bir şey olmuyor. Şimdi neydi? Nerede koymuştuk? Ne koymuştuk arkadaşlar? Ne koymuştuk? Ha? Şu nasıl bunu koymuştuk, evet. Allah arkadaşlar, buna da hep reklam giriyor. Aynı benim Playground'a girdiği gibi. Şimdi bir dakika. Tamam, çıkıyoruz. 5, 4, 3, 2, 1, 0 çıktı. Ya dur, oraya gitme. Tamam arkadaşlar, bir dakika. Tamam, şimdi yapabiliriz. Şöyle süper. Burada. Şimdi örümcek zamanı. Şimdi kendisi buraya yapabilecek isterim. Ancak koymayayım arkadaşlar. Ne oluyor lan? Arkadaşlar sayfada çıkacağım. Hepsini yok ettim. Şimdi karşına gelinde bunlar var. Acaba Pepol Playground koysam bu kılıç şeyini alabilecek mi?
Niye alamıyor? Hani Playground'da alıyordu. Neyse. Yani benim Playground'dan biraz güzel diyeceğim de benim Playground'da burada gerçek araba var lan. Oha. Peki burada zaman durumu var mı? Yok. Peki burada binme var mı? Bilemiyor muyuz? Neyse. Hadi bakalım. Şuraya geldiğimizde arkadaşlar yani böyle şeyler var yani. Biraz güzel aslında. Çok çok da güzel değil yani. People Playground daha iyi. Ben çok... Bu ne? Hiçbir şey göremiyoruz ki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eski. Bakın eski. Eski duvarda. Yani bu duvar hala var da. Bu ne? Bu ne lan? Burada bir şeyler var. Bağlamıyorum. Hiçbirisini anlamıyorum neden. Bakın dosyaya geldiğimde şurada iki tane çocuk var. Bir yerde oturmuşlar. Şuraya gidelim. Tamam şey bakalım. Ne oldu? Şuraya mı bırakacağız? Tam buraya bırakalım. Yok olmadı. Bu neymiş? Tam buralara baktık size. Evet. Şimdi şuralara bakalım. Ha, şimdi arkadaşlar yani böyle bir playground. Şimdi Melon Playground'dan birazcık güzel diyebilirim Melon Playground'da. Bakın burada bir otobüs var. Tank var. Melon Playground'da da vardı. Ha, burada var diyeceğim. Evet, niye böyle oldu? Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi şuraya bir people koyalım arkadaşlar. Ben people. Oh, tutuldu. Neyse. Aa, hadi gel hemen. Şunu şöyle yapalım. Tamam. Hadi bakalım. Da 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 da. Arkadaşlar, evet arkadaşlar şu yüzden reklam girdi. Şimdi bir dakika. Allah. Tamam. People io 2 1 2 1. Tamam. Arkadaşlar böyle yani Joker falan var. Tek beğendiğim Joker. Yani tek beğendiğim o. Sizin beğendiğiniz ne arkadaşlar? Bana lütfen yorumlarda yazın sizin beğendiğiniz ne. Burada yakınlaştırıyormuş o. Ben bilmiyormuşum. Ben Joker'im. Herkese kaçırırım. Joker.
Joker'im ben, Joker'im. Joker'im ben, Joker'im. Herkesi kaçırırım. O sırada dedikten sonra arkada spamlanmış olan sopa. O dedikten sonra arkada spamlanmış olan sopa. Oh! Neyse arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Umarım eğlenmişsinizdir. Pepol Playground'dan güzel değil yani. Öyle sürekli bakın. Bakın neler var diyor. O zaman bay bay.